Rivayet edilir ki Allah dostlarından birisi bir müridiyle beraber uzun bir yolculuğa çıkmış. Yolculuğa çıktığı o müridi, o yol arkadaşı birazcık tevekkülsüz bir insanmış. İmanının zayıf olması sebebiyle sürekli gelecek kaygıları içerisindeymiş. Yani acaba yarın başımıza ne gelecek? Ee, yanımızdaki erzak yolculuk boyunca bize yetecek mi? Aç kalacak mıyız? Sürekli endişeler ve tereddütler içerisindeymiş. Özellikle yol erzağı konusunda çok büyük bir korku taşıyormuş. Yani yiyecek yeterli mi, acaba aç kalır mıyız diye. Tabii o bu endişeler ve tereddütler içerisindeyken yanında bulunan Allah dostunu da rahatsız ediyor. Onun bu sıkıntılı hareketleri o Allah dostunun da rahatsız olmasına sebep oldu. Aradan biraz zaman geçtikten sonra o veli zat, o tevekkülsüz müridine şöyle dedi. Evladım, bu büyük belalar, açlık, hastalık ve insanlar tarafından dışlanmak gibi büyük musibetler Allah'ın sevgili kullarının başına gelir. Büyük zatlar sürekli böyle sıkıntılarla imtihan olur. Yaşadıkları her imtihan onların manevi derecelerini biraz daha yükseltir. Nafile ibadetlerle elde edilemeyecek bir makama ulaşırlar. O düşünüp kederlendiğin musibetler senin gibi imanı zayıf, tevekkülsüz insanlara gelmez. Senin gibi hamları o kadar büyük imtihanlara almaz. Allah Teala senin gibi ham kimseleri öyle çetin imtihanlara sokmaz. Merak etme, o sıkıntılar senin başına gelmez. O düşündüğün şeyler büyük velilerin başına gelir. Seni bulmaz onlar. İçini rahat tut.